Dimpi!
Sonam abla, abla, Sonam abla, Sonam abla.
Sonam. Sonam.
Çok üzgünüm, bunun sorumlusu benim abla. Benim yüzümden. Bunu yapmana neden izin verdim ki? Neden sana engel olmadım? Bay Dalmiya hemen bir ambulans çağır lütfen. İyi olacaksın abla. Gözlerini kapatma sakın.
Dimpi'yi bul. Kaçmasına izin verme. Bul onu.
Sonam. Sonam, iyi misin? Sonam. Savi, sen git hemen. Git ve Dimpi'yi yakala.
Ama Sonam ablam.
Ne diyorsam onu yap. Git. Git ve Dimpi'yi yakala hemen.
Hayır, Sonam ablamı bırakıp gidemem.
Ambulans çağırdık Savi, sen git.
Hayır dedim.
Ambulans geldi bile. Savi git. Dimpi'yi yakalamak her şeyden önemli. Hemen git Savi.
Dimpi!
Nerede bu? Himeş nereye gitti? Tanrım, Tanrım, onu bulmam lazım. Beni sadece o kurtarabilir. Evet. Hemu canım, bir şey oldu.
Ne oldu Dimpi? Söyle bana, ben hemen gelip seni kurtarırım, seni korurum. Ama neredesin sen? Söyle bana.
Sahnenin yakınında bir... Kurtarılmam gerektiğini nereden biliyorsun ki sen Himeş? Himeş Dalmiya, sen de onlarla berabersin değil mi?
Dimpi Roy, bütün aile yaptığın her şeyi tek tek gördü. İşlediğin suçu burada canlı yayında izledi. Oyunun burada bitti. Sevgili Dimpi.
Hayır. Hayır, bu imkansız. Hemu canım, sen de mi?
Alo, alo. Bakın beni şimdi bu numaradan aradı. Yerini tespit edin.
Bütün giriş ve çıkışları tutun.
Belki buradan.
Sonam, iyi olacaksın. Ambulans, ambulans geldi. İyi olacaksın. Sonam. Hayır, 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 hayır Sonam. Aç gözlerini, aç. Aç lütfen. Benimle kal. Korkma.
Yeter. Buraya kadar Dimpi. Bu defa yaptıklarının yanına kalmasına izin vermeyeceğim. Sen her zaman beni küçümsedin, beni hor gördün. Fakirliğimle alay ettin. Yaptığım işi aşağıladın. Yetmedi. Bütün ailemin önünde benimle dalga geçtin. Karakterimi karalamaya çalıştın. Tüm öfkeme rağmen ben hep susmayı tercih ettim. Ama artık değil. Çünkü bugün tüm sınırları aştın Dimpi. Çünkü bu artık sadece bana değil, sevdiğim insanlara da zarar vermeye başladı.
Şivam canım, ben her şeyi senin iyiliğin için yaptım. Aşkımız için yaptım. Seni seviyorum. Seni seviyorum Şivam.
Sonam, iyi olacaksın, söz veriyorum.
Neden bu aile için kendini feda ediyorsun? Sevdiklerim dediğin kim? Yok öyle biri. Seni bu ailede seven kim? Vedika mı? Arkadaşım dediğin kadın mı? O sadece kalbindeki boşluğu doldurmaya çalışıyordu. Rakşam'ın yarattığı boşluğu. Durma sen söyle Savi. Gerçekten değer veriyor olsaydı o zaman Nityam'dan boşanmana izin verir miydi? Hangisi senin yanında? Her biri, her biri tek tek seni sorguladı. Gün oldu karakterini sorguladı. Gün oldu dürüstlüğünü. Herkes her defasında bir şeyleri sorguladı. O kadar ki bunu taş ve işe yaramazı bile yaptı. O da seni sorguladı. Savi, onların hiçbiri dostun değil. Bir dostun varsa bu benim. İkimiz birlikte Nityam Dalmia'yı yok edelim. Gücümüzü birleştirirsek hayatımızı cehenneme çeviren herkesin hayatını mahvederiz. Birlikte ondan öcümüzü alabiliriz. Bu zekaya sahibiz. El ele verirsek Nityam Dalmia'yı bitirebilir. Her şeyin sahibi, her şeyin sahibi olabiliriz. Lütfen. Düşünme Savi. Düşünecek bir şey yok. Benimle işbirliği yap. Benim yanımda ol.
Sen her şeyimi kaybettiğimi düşünüyorsun Dimpi. Ama ne biliyor musun? Benim kalbimde o kadar paha biçilmez bir şey var ki ona kimse zarar vermedi. Ne olduğunu biliyor musun? Bu aileye olan sevgim. Bu sevgi için her fedakarlığa hazırım ben. Karşılığında hiçbir şey beklemeden onları sevip saymaya devam edeceğim. Onlardan başkasına ihtiyacım yok. Çünkü bu bir alışveriş değil. Vermek ya da almak yok. Bugün sen seninle birlikte olmamı, işbirliği yapmamı istiyorsun. Ama ben Bay Dalmia'ya zarar vermeye cüret edecek her eli kırmaktan geri durmayacağım. Ve sen buna cüret ettin. Seni artık asla affedemem ben Dimpi. Günahlarının bedelini ödemek zorunda kalacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.